Evet, bugün yıllar süren üniversite hayatımın sonunda işe başlıyorum. Bugün market kasiyeri olarak işe başlıyorum. Evet, market kasiyeri olacağız. İşe hazırlanmam gerekiyor. Çok iyi, önemli bir işim var benim. Ben olmazsam bu dünya yani patlar gider.
あー、よく寝た。
Çinli miyim lan ben? Ee, Japonca. Lan fare var masanın üstünde. Japonlar da mı fare yemeye başladı ya? Korona iki gelişi yakındır. O ne öyle? Burada bir şey var. Uyumuşum, hazırlanmam gerekiyor. Ne boktan bir evin var be senin ya.
懐中電灯を持っていかないと危ないよね。
El feneri bulmam lazımmış. Evde lamba yok amına koyayım galiba. Evin sadece bir odasına lamba yaptırabilmiş. Bu mu flashlight? Flashlight'ı al. Yes yes. Lan yes. Heh, yes. Evet, tuvalet mükemmel. Harika. on üzerinden on veriyorum. Senin ben evini yakayım yıkayım ya. Oo, şimdi daha da ilginçleşti.
あー、服準備しないと。
Ee, önce yemek yemem lazımmış çıkmadan önce. Bu evde yemek var mı ya? Aç bakayım dolabı. Niye? Dolabı açamıyoruz ki. Yemek burada mı? Oğlum yemeği nereden bulacağım? Şu fareyi mi yiyeceğim acaba? Ha, şunu yiyeceğim. Nasıl alacağım onu? Bence ben fareyi yiyeceğim. He, kıyafetlerini değiştir. Yes. Dolabı açma. Orayı alma. Burayı alma. E, elinize vereyim o zaman. Birader sen çok şımarık bir karaktersin galiba.
あー、服準備しないと。
Çık dışarı. Oğlum ne yiyeceksin? Ne ne? Yok ki bir şey. Aha. Aha. Yes yes. Onunla birlikte benim de dönmem lazım. Bu kutsal bir kuraldır. Evet dön. Hadi be. Ben gidiyorum, yemeyeceğim yemek. Çok sinirlendim. Heh, aferin köle. Bakalım. Eat bento yes. Mikrodalganın önünde ayakta dikilip onu mu yedim ben? Ben siz ne yap? Evet. Kapıyı niye kap açık bırakıyorum ben? Heh. Evet, yaşadığım yer evin içi bok gibiydi. Yaşadığım yer daha da bok gibi. Korku filminin içinde yaşıyorum. Hatta korku filmi tam olarak benim. Korku filmleri benim üstüme çekiliyor. Oğlum ben buradan aşağı nasıl ineceğim? Nasıl bir yer burası? Sokak lambası da mı yok? bin sekiz yüz seksen beşte mi yaşıyorum? Gaz lambası da mı asmamış? Aa, varmış sokak lambası. Var da kendine ayrı yok bu sokak lambasının.
E, market nerede acaba? Allah, şehrin dışına mı çıkıyorum ben? Uuu, market. Hiç de hayırlı bir yerde değil bu market. Merhabalar. Ananı sikeyim. Bu o adam. Bu o adam.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Merhabalar kardeşim, merhabalar. Günaydın. Günaydın. İnsan bir günaydın der ha. Hmm diyor. Senin az önce geçtiğin köprüden birinin düştüğünü duydum diyor. İyi bok yemiş. Tam da benim geç- geçtiğim köprüden mi yani? Bir tane kadını ayakları böyle yamuk birini görmüş. Sıkıntı. Tabii gerçek olsaydı korkunç olurdu diyor. Sorry diyor. He, çok komik, geri zekalı. Evet, şimdi market çalışanlığı yapacağım. Marketimiz de güzelmiş he. Beğendim. Rabi havuç suyu mu? Tavsiye ederim diyor havuç suyunu. Güzel diyor. Bu ne? Lan niye bir daha konuşuyor bu aynı yerde? Allah belanı versin. Hepsi mi havuç suyu bunların? Oo. Ne bunlar oğlum? Porno dergisi. Ha, ışığı kapattım ya. Gözümü yaş- alıp duruyordu. Bunlar ne oğlum? Ne garip bir şey bu Japonların yerleri lan. Marketinde sadece iki çeşit şey mi var oğlum? Lan! Korktum he. Bir anlık aldın aklım he. Denersin kardeşim. Bu gün sağ çıkarsan. Burası güzel gözüküyor diyor. Burası da güzel gözüküyor. Burası da güzel gözüküyor. Bunlardan bazılarının tarihi geçmiş. Lan pezevenk. Tarihi geçmiş şey mi satıyorsun lan sen? He? He? Ne diyor? Enter counter yani yes. Tamamdır. Artık ben buranın müdürüyüm, tamam mı? Bu ne? Ne oluyor? Ben bir şey yapıyorum şu an. Oo, kameradan izliyorum. Oo. Ne oluyor lan? Ha, çıktım yanlışlıkla. Tamam. Bırak şunu ya. Bunu niye elime aldım ben? Heh. Aldım bunları. Çöpe mi atacağım bunları? Tarihi geçmiş şeyleri. Çöp nerede ya? Japonca yazıyor her şey. Ben nasıl anlayayım bunları ya? Ha, benim arabam mı lan bu? Bok gibi. Oğlum at işte çöpün içine. Oğlum atsana şunu çöpe. Oğlum bak gelip öldürecekler bizi. At şunu çöpe. Heh. Tamam, attım çöpe. Müzik bok gibi. Ha, tuvaleti kontrol edelim. Bakalım tuvalette bir şey var mı? Oo, tuvaleti güzelmiş. Beğendim. Niye kendinden açıldın sen şimdi? Keşke ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim olsa ya.
He. Tarihi geçmiş şeyleri atar mısın diyor. Dışarıya. Başka tarihi geçmiş şey mi var orada? He, bunların tarihi geçmiş. Al şunları. Allah'ım bir daha mı çıkacağım ben dışarı? Neyse kısa yol bulduk. Sakın arkamdan kapıyı kapatma ya piç. Hemen atıp kaçacağım bunu. Lan yaptık ya bunu. Bu ne ya? Ulan tıklanabilecek her yere tıkladım. Bu oyun beni sinirden kudurtmaya tasarlanmış. Allah Allah, ne yapacağım ben ya? Oğlum bir dakika, sinirlendim ben. Bu adamı döveceğim. Kardeşim yeni yönetmelik, çık buradan. Çık buradan. Çık dışarı. Punch sen, senin sıran diyor. Nasıl geçeceğim sıramı? Nasıl geçeceğim sırama? Lan buraya mı sokacakmışım bunu? Siktir git lan dışarı dükkandan. Çık lan dükkanımdan. No. Ben galiba gece vardiyasına kalıyorum. Aynen saat tam on iki. Geçmiş olsun. Hep böyle şeyler bana olur zaten. Bir kere de sabah va- ah gidiyor. Bir kere de sabah vardiyasını verin bana. Güzel güzel çalışayım. Ama yok illa illa gom gom. Aha biri geliyor. Biri beni tokatlamaya geliyor. Geçmiş olsun bana. Hem de hiç hayırlı bir şekilde gelmiyor. Evet beyefendi. Elinizdeki bıçak mı? Lütfen elinizdeki bıçak olmasın. Aha bir şey aldı. Şş, onun parasını vereceksin he. Şş, sana diyorum he. Ne baktın? He? Ne baktın? Ne bak? Aha adam kasaya gidiyor lan, dur. Bekle beni, bekle, önce ben gideceğim. Ne yapmam gerekiyor lan? Aha. Al lan. Lan götüme mi sokacağım bunu, bu ne? Aha bir şey oldu. Exit.
ありがとうございます。またお越しくださいませ。
Hem adam gidiyor. Aha. Attığı dönüşe bak pezevengin, öyle dönüş mü atılır? Evet beyefendi buraya gelin. Lütfen buraya gelin. Attığı dönüşe bak oğlum, bu herifler manyak mı? Beyefendi. Beyefendi. Güzel yemeklerimiz var. Sizin ben amınıza koyunlar geliyor, o ne öyle? Ha traktör mü o, kamyon mu ne o? Ya beyefendi çok güzel yemeklerim var. Gece gece güzel gider. Ananı sikeyim, dükkana girecek adam. Adam dükkana girecek arabayla. Birader amacın ne senin ya? Oğlum bu kapı niye açılmıyor? Nereye gitti lan o? Bu kim amına koyayım? Git lan buradan. Seni buraya uyarmaya geldim diyor. Kıyamet günü gelecek diyor. Hiya diyor. Ha, siktir git, tekmeyi vuracağım. He.
Adam kargo getirmiş bize. Bana gelmiş bu. Al. Aldım. Ne var içinde bunun? Eve götür. O ses neydi ya? Eve niye geldim lan ben? Bana kaset yollamışlar. Oğlum bu niye kendi kendine çalışıyor? Heh. Bakalım ne izletecek bize. Açılsana oğlum. Şş, beğendi. Aa. Aa bizim dükkanın arkası değil mi lan burası? Neyse düzgün şu, tut şu kamerayı ya. İlk gece diyor. Lan az önce dükkandaydım ya. Bak kaseti aldım. Evime dönerken hiç bok olmadı. Şimdi geri giderken biri beni pandiklerse ben böyle işe başlarım aga. Şimdi o köprüde bir olay olduysa ben oradaki dereden yüze yüze geçsem sıkıntı olur mu? Bence olmaz. Atlattık. Başaracağım. Başaracağım. Dükkana ulaşmam çok az kaldı. Bizim ucube herif gitmiş burada oturan. Kapıların kendi kendine açıldığını şikayet ettiğini gördüm. Demek ki kendi kendine harbiden açılıyormuş. He, kablolar bozukmuş. Bir tane adam bakmış. Sen burada ruh mu var sandın diyor. Hayaletler gerçek değil diyor. Böyle şeylere inanma. Siktir git gerizekalı diyor bana. Bence de haklı adam. Tamam çık dışarı çık. Bunu kodum Teknosa çalışanı. Yürü git lan. Tamam. Ananı sikeyim o kim? Bizim adamı öldürecek. Ben onu kurtarmaya gidiyorum. Bu iş başa düştü. Bu iş başa düştü. Çekilin kenara. Lan Burak. Uzak dur lan adamdan. Kırarım senin kafana he. Geri bas lan. Bas lan geri. Oğlum gelemezsin bu dükkana. Gelemezsin. İzin vermiyorum. Lan yürü git. Git buradan. Kimse seni burada istemiyor. Abi tipe bak. Niye sürekli bir acı içindeymiş gibi bir surat ifadesi var? Helal be. Hadi gir içeri. Hadi az kaldı. Lan ucube karı. Lan ucube kadın. Oğlum bu kadın istediği şeyi alana kadar kırk yıl geçer ya. Hadi hızlı hızlı. Allah belanı verme. Oğlum sen gece gece ne arıyorsun burada ya? Yürü git evine ya. Sana vereyim anime dergisi vereyim, anime dergisi. İstemiyor musun? Bir de tuvalete gitmek için mi gelmiş buraya?
Gel de kafasına şaplığa vurma ensesine böyle. Tak vur. Aha biri geliyor. Çok güzel yemeklerimiz var. Yemeklerimiz var. Ananı sikeyim, bu herif bir şeytana benziyor. Yürü git lan. Bu herif silah çekip dükkanı soyacakmış gibi duruyor. Ne var birader? Acelem var diyor. Bana bir şey getirebilir misin diyor. beş paket bira ve sigara. Acele et diyor. Biralar nerede amına koyayım? Bir de tek tek taşıyoruz adama. Acelen varsa hızlı hızlı gel al hepsini. Eşek. Bir tanesi kayıp bu arada. Siktir git dükkanımdan, bir daha gelme. Bu ucube kadın nerede, ucube kadın? Çık lan dışarı, deliye mi düştün? Eşek seni. Ne bakıyorsun? Hah diyor. Ken Kan nerede? Ken Kan kim o? Ken Kun kim? Onun sesini duydum sandım. Burası benim kızımın evi. Aynen kızının evi. Aynen kızının evi. Nasıl yaparsın diyor. Sana var ya sağ kuruşu bir oturturum. Yemin ediyorum dergilerin üstüne düşersin. Siktir git lan dışarı. Bakalım kameralarımızda bir şey var mı? Kadını gördüm. Kadın gidiyor. Oo, o ne? Biri çöpü devirmiş amına koyayım. Lan hayvan ol hayvanlar. Lan hayvan ol hayvanlar. Birader. Kapalıyız şu anda. Benim işim var şu an. Kim giriyor ya? Oo, yine kendiliğinden kapalıp açılmaya başladı kapı. La işimiz var, bir dur kapı ya. Lütfen gelmeyin. Lütfen. <laughs> Lan düzel artık, düzel. Kırarım kapıyı şimdi he. Piç. Piç. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Neredesin lan? Piç. Allah Allah ya. Şurada iki ekmek parası çıkaracağız, uğraştırıyorsunuz beni. Burası çok sıkıntı bir yere benziyor. Şimdi hayalete fake atacağım. Ben arkadan çıktım ya. Oğlum bu ne lan? Evet, arabaymış. Ben arkadan çıktım ya. Diyor ki bu şimdi arkadan çıktı, önden şuna fake atayım. Tak önden mi geleceğim? Diyecek ki ananı sikeyim, bu adam nereden çıktı? Bunu da mı yapacağım? He, fareleri öldüreceğim. He, alırlar öyle kelleni. Tak.
Aha da gördüm seni. Yok göremedim. Aha yakaladım. Size peynir vereceğim. Çok güzel peynirlerim var. Aha. Aha. Öyle alırlar adamın aklını. Hani oğlum kimse gelmiyor. Ses yaptı ama. Kim geldi lan? Aha birisi yeri göğü sallaya sallaya geliyor. Hayırdır birader? Yine bana şey mi getirdin? Kargo mu getirdin? Heh. Ne var? Seni gördüğüme sevindim diyor yine. Hani paket oğlum? Ha bu mu? Al. Git şimdi dükkanımdan. İkinci gece. Niye bir anda çıktı bu benim önüme? Hemen. Hemen giyinip işime gidiyorum ben. Ha direkt mi gidiyoruz işe? Bu ne? Şemsiye. Ha. Flash'ımı da alayım. Biri kapıyı çalıyor. Geliyorum. Yine mi kutu geldi ya? Ne bu? Yine kaset göndermişler ha. Bu sefer ne gönderdin bize reis? Şu kamerayı bir kere düz tut be. Piç. Bizim ev mi lan burası? Lan bize niye böyle ucube ucube şeyler yolluyor bu? Ne oluyor lan? Gözüm karardı. Ha, bizim adam niye evin içinde açtı bu şemsiyeyi ya? Daha dışarı çıkmadım be reis, sakin ol. Allah'ım yine yanlış yere geldim. Heh. Oğlum garip garip ucube ucube sesler geliyor. Ben nereye gittiğimi de görmüyorum ki. Doğru gidiyorum galiba. Aha da dümdüz gideceğim. Aha geldik. Yine yolda yakalayamadı bizi. Ama bizim eleman yok. Böyle dükkan açık bırakıp gitmiş mi? Vahas ya soysalar içeriği. Orospu çocuğu. Bö diyor bir de. Bö diyor. Annen bö. Siktir git lan dışarı. Ne diyor? He. Bazı ürünlerin stoğu bitmiş. Hemen orayı yenile diyor. Arkadaki depodan herhalde. Hani nerede? Burası mı boş? Neresi boş? Eee? Oraya koyma, buraya koyma.
Nereye koyacağım ben bunu? Dergiler de eksik. Bak çalışıp durma kapı. Ha burasıymış. Tamam. Şurası yok. Dergiler yok. Her şey yok. Yağmalamışlar dükkanı. Ne bu? Bu nerenin ki bilmiyorum ki. Lan niye kilitlendi bu kapı? Amına koyacağım böyle dükkanın ama ya. Ha burası kilitli. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Kapı da açıldı. Biri dükkanı soyacak. Ha, içi beyefendi kapıyı açar mısınız? Vallahi bırakır kaçarım ha bunları. Bu ne? Bu mu açıldı? Çok güzel. Dışarı kapı açılsın. Bu da mı açıldı? Ha bu da açılmış. Kim geldi lan içeri? Tuvalete mi girdin lan? Neyse şunları. O ne lan öyle? Neyse dur. Koy bunları. Oo man adamım. Çok havalısın. Ne istiyorsun lan? Bu şekil şemal ne lan? I am Hamada. Ne yapayım? İsmini soran oldu mu senin? He bu adam tesisatçı gibi bir şeymiş. Dışarıda bir şeyler yapacağım. Bana şey yapma diyor. İyi bari yalnız kalmadık. Evet hanımefendi ne bakmıştınız? Elinizde bütün dükkanı alsaydınız. Bu galiba telefonla ödüyor. Ama ne tip tip bakıyorsunuz? Hey. Burada tek çalışan sen misin? Buna inanamıyorum. Niye? Ben kızmışım lan. Hangi menajer bir kızı buraya gece vakti koyar diyor. Ben şey vereceğim diyor. Koruma tılsım vereceğim diyor. Bu ne? Al. Hele bu işe yaramasın. Senin evini bul. O ne lan, orada bir şey var. Arabanın tekerleğiymiş. Oo, oo piç. Seni sikeceğim. Bu sefer seni sikeceğim. Çık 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 çık. Çık bak. Kaç oldu bu? Kapıyı açtın. Çöpü devirdin. Ama bu son yaptın. Bu ne? Kafana vururum ha bununla. Ne uğraştırıyorsun lan beni? He? Aç kapıyı, aç aç. Kafanı yaracağım bununla senin. Ana. Ben ne şeyliyim lan? Kalifiyeli bir elemanım. Her, her işi yapıyorum. Anahtar buldum. Oranın anahtarı mı? Aa, anla şimdi yarraydı. Şimdi ne yapacaksın? He? Ne yapacaksın şimdi? Diyor ki kapıyı açmaya çalıştığımda kolum uyuşuyor diyor. Açamıyorum diyor. Oğlum mal mısın sen? Aç şunu ya. Oo. O çocuğu fena bir şekilde döveceğim ama çok az kaldı.
Ne oluyor? Klozet açıldı. Kapandı. Şimdi tuvalete mi girdin lan? Eşek herif. Aha. He öyle mi? Oğlum dayak mı istiyorsun? Bak yine kilitledi beni buraya ya. İkinciyi yedim aynı numarayı. Benim karakter biraz mal olabilir. Birader açıp durma şunu bak. Aha bir şeyler oluyor. Tamam aç şu kapıyı. Ama senin harbi amına koyacağım ya. Dükkanı dağıtmış şerefsiz. Kamera kayıtları yok mu? İzleyek onları. Piç. Annesini çağırmış. Böyle o ne lan? He, anime kızıymış. Bu iş böyle olmaz. Annesini çağırmış. Sıkıntı büyük. Hayırdır birader? Öyle kameraya atlamak da olmuyor işler. Çık ortaya. Ne bu? Şunları al. Aa, yere tılsımlar atmış bir sürü. Aldım yerden onları. Ne yapacağım şimdi ben bunları? Yakayım bunları, yakayım. Tuvalete atayım bunu. Bu tılsımlarla birlikte o eve mi gideceğim? Bekleyin oğlum, yaktım sizi. Bu gücü benim elime vermeyecektiniz. Bu güçle evinizi patlatacağım. Kimse beni durduramaz. Kapıyı... Oo! İçeride biri ölmüş lan. Beyefendi, uyanır mısınız? Aa, benden önceki çalışan. Kasetler... Kasetleri bu pezevenk mi yolluyormuş bana? Lan salak. Hak ettiğini bulmuşsun. Lan kapı kilitlenmiş. Özür dilerim, hiçbir şey demedim ben seninle ilgili. Bunlar ne? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Özür dilerim. Özür özür dileyemem ben. Aç lan kapıyı. Aç. Aç. Hadi. Hadi. Dört yazıyor bir de burada. Tamam hadi. Oğlum sağ oğlum, her yeri yumrukluyorlar. Kafası mı kıpırdıyor bunun? Oğlum bu herif bana bakıyor. He. Üçüncü gece diyor. Ben şimdi buradan sağ mı çıktım? Bir de bu olayın üstüne hala işe gidiyorum. Çok güzel, çok mantıklı. Şehri terk ederim lan. Kabus muydu? Aynen ka- kabustu. Yanlış kapıyı açtım suratıma. Çok güzel bir kabustu. Hiç çok beğendim. Kapı niye kilitli lan? Ne yapacağım oğlum ben burada? Bu odada ne var ya? Asıl cinli oda burası. Açılmıyor oyunun başından beri. Bu ne? Bir tane daha mı kaset var?
Çok güzel bir kasetmiş. Aa, benim girdiğim yer lan burası. Ee, bu kasetler bok gibi, hiçbir şey anlatmıyor ya. Şu an üçüncü gece. Büyük ihtimal şu an öleceğim. O yüzden her şey çıkabilir önüme. Çünkü korku oyunlarında üçüncü gecede hep pandik yiyorum. Hadi çok az kaldı. Başarabilirim. Markete ölmeden gideceğim. Başaracağım. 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 Oh. Bugünkü görevim ne? Bugünkü görevim yok. Bugün check-in de yapamıyorum. Bugün sadece pandik yemeye geldim herhalde. Bir gidip kontrol edeyim ben arkadaki evi bakayım. Başka yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Ben en iyisi eve gideyim. Tabii kapı da açılmıyor. Çok güzel. O kadın bize tılsım ver... Oğlum. Ha, bunlara bir şey olmamış. Bir an fotoğrafları değişmiş sandım. Evet, görüşürüz. Seneye görüşürüz. Hatta seneye de hiçbir zaman görüşmeyelim lütfen. Hepsini açacağım. Hepsini açacağım. Amacım ne ya? Hayırdır birader? Kameradan izleyeyim bakayım. Kamera hala duruyor. Ark. Seni amına koyacağım çocuk. O çocuğu izleyip onun gösterdiği televizyonları mı açacağım acaba? Evet beyefendi. Hangi televizyonu açmamı istiyorsunuz? Mal mal dolanıyor. Tamam, şunun önünde durdu. Tamam, şimdi bunu gösterdi az önce. Sonra gitti şuraya. Şunu gösterdi galiba. Sonra nereye gitti? Şuraya gitti. Ş- Az önce bunu yapmıştım zaten. Niye söndü bu pezevenk? Ondan sonra bu herhalde. Ee, sönmedi televizyonlar. Oldu mu yani bu? Aha. Ne oluyor lan? Aha, senin amına koydum şimdi. Kalk lan. otuz bir çekme sesleri geliyor. Ne oldu bize ya? Aa, dükkan düzeldi. Tamam, ben şimdi o eve gidip onların... Aa, biri içeri geldi. Kimsiniz?
Kim geldi? Yine başladı ya. Bir de kaset vermiş. Eve götür diyor. Dördüncü gece. Daha ne kadar yarrağı yiyebilirim? Çöpe at. Çöpe atacağım lan. İzlemiyorum bundan sonra. Emin misin? Evet. Ne oldu çöpe atınca? Kaset bu muydu? Bunu mu göstermeye çalışıyor? Benim evime mi girmiş? Bir de yatağımdan pov alarak çekmiş videoyu. Ben şu an ne görüyorum? Hay. Ben kıpırdayamıyorum. Anında bizi cinlendirmeye geldiler. Gel. Gel odama gel gel. Kıpırdayamama numarası yapacağım. Gelecek beni korkutma böyle dibime. Bir anda böyle. Aa!